Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar biz uzun süredir incelemiş olduğumuz bir şirketi anlatmaya çalışıyoruz. Bu şirketin faaliyetlerinde yapay zekada aslında bizim aradığımız şey OpenAI'ın yapamadığı ya da ona yaklaşır bir şekilde faaliyetlerini yürüten bir şirket. Elimizden geldiği kadar Bicity'yi anlatmaya çalıştık bu zamana kadar. Bicity biliyorsunuz ki ikinci çeyrekte listelemeye çıkacak. Bicity şirketi ile ilgili şunu anlatmak istiyorum size. Şimdi e, çoğu insan şunu merak ediyor. Yani yapay zeka devrimi gelirken, bütün büyükler yapay zekaya yatırım yaparken bizim elimizden geldiği kadar yapay zekaları anlatmamız ve I C O sürecinde de bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. I C O sürecinde bahsettiğimiz şeyler yatırım tavsiyesi değil. Aslında biz size bir şirket hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Burada Bicity hakkında vereceğimiz bilgiler her zaman belki de ileri, ileriki zamanlarda işinize yarayacak bilgiler olacaktır. Şimdi Bicity'ye girdiğiniz zaman insanlara kendini anlatmaya çalışan bir firma halinde görüyoruz. Yani üç D avatarlar çıkıyor, sizin fotoğrafınızı çeviriyor. Mesela bunu normal koşullarda, programlarda yapamazsınız. Ama kendileri geliştirdikleri yazılımı Telegram'dan size denetiyorlar ve ondan sonra da bu yazılımı uygulamaya koyuyorlar. Ayrıca şunu yapmak da çok zor, onu da söylemek istiyorum. Yazıyı resme dönüştüren bir sistem kullanıyorlar. Şu anda OpenAI'nin yapmış olduğu en gelişmiş teknoloji Sora, Sora bile şu anda beta aşamasındayken, şu anda yapay zekada OpenAI bile en başta yer alırken, yani sadece ChatGPT ile devam ederken bir yandan resimler, bir yandan avatarlar, bir yandan da Bicity'nin geliştirmiş olduğu, yani bu yazıyı yazıya çeviren ve cevaplayan mekanizmalar daha hızlı bir şekilde devam ediyor. Aslında bu Bicity'yi anlatmamızın sebebi şu. Yani biz biliyorsunuz ki başlarda anlatmadık bunu. Çünkü bunun nedeni şuydu. Bizim Bicity ile ilgili görmemiz gereken bazı şeyler vardı. Yani bunları yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Bunları nasıl satacak, insanlara nasıl pazarlayacak, bunları görmek istiyorduk. Ve biz Bicity şirketine baktığımız zaman bicity nokta com olarak açıldı ve bicity nokta com'da bu şirket elinden geldiği kadar e, biz bunları yapacağız, biz şunları yapacağız demeye başladı. Biz bu şirketi devam ettiğimiz süre içerisinde şunu gördük ki kendini kanıtlamaya baş-, çalışıyor. üç D avatar çıkarıyor, yazıyı resme çeviriyor, bunu size denettiriyor. üç, üç, üç tane dene-, deneme hakkınız var.
Yani girdiğiniz zaman, Telegram linklerinden girdiğiniz zaman sizin üç tane avatar, üç tane yazıyı resme çevirebilen ve üç tane soruyu cevaplayan bir yapay zeka kullanmanıza izin veriyor. Bu aslında başlangıçta olması gereken yapay zeka şirketlerinin aslında yatırım alması için yapması gereken şeylerden bir tanesi. Yani OpenAI de o, o tarzda bir yaklaşım sergileyerek bu zamanlara geldi. Bizim aslında anlatmak istediğimiz şu. Yapay zeka ile ilgili belirli başlı bir sürü şirket çıkacak. Yani bu şirketler çıktığı zaman bizim elimizden geldiği kadar bu şirketlerin aslında değerli olacak, aslında bu yazılımı geliştirebilecek, aslında ileride OpenAI'ya rakip olabilecek şirketleri I C O'dan bulabilirseniz sizin de elinizdeki paranız katlanır. Aslında bütün olay bundan ibaret. Bicity'nin Twitter takipçisi altmış bir bin. Telegram takipçisi bir o kadar var. Burada takipçiler önemli ve takipçiler yatırımcı demek. Yani bu kadar insan bir siteye yatırım yapmayı tercih etmiş. Bunun ama bu, bunu siz tercih edebilirsiniz sadece. Biz işte tutup da bir şeyleri anlat. Sadece biz bilgi veririz burada. Deriz ki ya bicity böyle böyle bir şirket. İleride böyle bir şey olabilir. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Biz burada bicity ile ilgili size aslında anlatmamız gereken şeyleri anlatıyoruz. Şimdi size e, vereceğim, vereceğim şuradaki bir kodla arkadaşlar, şuradaki bir kodla kayıt olursanız e, Bicity'den yüzde beşlik bir indirim alacaksınız. E, bu kodu girmeniz dolayısıyla yüzde beşlik bir indirim alacaksınız. Yani yüzde beş daha fazla coin alabileceksiniz. Biz şimdi burada Bicity'yi anlatırken insanlara şunu söylemek istiyoruz. Ya işte burada I C O'da aslında yapılması gereken bir Amerikalı gibi düşünmektir. Yani yatırımcı gibi düşünmektir. Çünkü para sizdedir. Para sizde. Karşı taraf sizden yatırım almak istiyor. Bu kadar basit aslında. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Ama insanlar bir şeyleri göstermeye çalışıyor. Biz diyor bu konuda gerçekten iyi olduğumuza inanıyoruz. Bakın bu projelerimiz, biz gerçekten ileride OpenAI'ye rakip olabiliriz. Yani iki bin yirmi yediye kadar roadmap'i var. Girebilirsiniz ve bakabilirsiniz. Kendiniz incelemeniz her zaman daha iyi. Bizim incelediğimiz, ya biz de zaten I C O olarak, proje olarak verdiğimiz öyle e, ahım şahım projeler yok. Toplasanız bu zamana kadar iki tane, üç tane I C O verdik ve bu I C O'ların e, ne kadar iyi yerlere gittiğini görebiliyoruz. Ya önemli olan burada I C O'yu da vermek değil, projeyi incelemek. Projeyi incelediğiniz zaman en iyi projeler size ne kadar e, iyi görünse de gerçekten bir program sunamıyor. Bicity'de onu görüyorsunuz ve size bir şeyler sunmaya çalışan bir e, algoritma görüyorsunuz. Bir yazılım görüyorsunuz. Bicity bunu size sağlamaya çalışıyor. Elinden geldiği kadar da bunu tüm dünyaya yaymaya çalışıyor. Şimdi e, çoğu proje, çoğu proje sadece şu aşamada kullanılıyor arkadaşlar. Maalesef.
Proje çıkacak. Projeyi borsalarda listeleyecekler. Listeledikten sonra proje uçacak. Projesi olmayan bir proje hiçbir zaman uçmaz arkadaşlar. Yani bizim burada anlatmaya çalıştığımız şey bu. Yani biz şunu da anlatmıyoruz. Yani biz işte ilk yüze çıkmış kripto paralar milyar dolarlık değere ulaşmış. Yani buna bir milyar doları yüz milyar dolar yapmak için doksan dokuz milyar dolar gerekir. Yani sizin bir milyar dolarlık bir projeyi yüz milyar dolar olarak görmeniz için doksan dokuz milyar dolar gerekir. Ama biz diyoruz ki ya bu bir milyonda, on milyonda. Hani bu milyarlara çıkabilir. Bu milyarlara çıkması için de yani bir milyon dolardan yüz milyon dolara çıkması için bu projenin doksan dokuz milyon dolara ihtiyaç var. Bu kadar basit. doksan dokuz milyar dolar mı, doksan dokuz milyon dolar mı? I C O'ların mantığı bu arkadaşlar. Bicity şirketinin de yapmaya çalıştığı şey aslında bu. Yani yatırımları aslında yazılımlarından elde ettiği paralarla egale edecekler. Bu ne demek? Mesela şimdi siz bir avatar yapmak istiyorsunuz ya da bir resim yapmak istiyorsunuz. Bicity diyor ki ben diyor normalde OpenAI'dan on kat daha hızlı yazı yazabiliyorum. on kat daha hızlı resim yapabiliyorum ve OpenAI'nin hiç yapmadığı bir şey yapabiliyorum. Avatara çevirebiliyorum resimlerinizi. Bu benim yazılımım. Ben bunu yaz-, parayla satmak istiyorum. üç tane de sonrasına yüz bicity satılacak. Yani bunu aslında, e, coin olarak tüm dünyaya pazarladıkları için bunu yüz, yüz bicity'ye geri kalanını satacaklar. Burada önemli olan şey bu. Kendini gösterdiği takdirde çok iyi yerlere gelebilecek bir proje olduğunu düşünüyorum ben Bicity'nin ve bu zamandır da anlatmaya çalışıyorum. Elimizden geldiği kadar, yani bizim de yapmaya çalıştığımız elimizden geldiği kadar kampanya yapmak. Yani bu konuda yüzde beşlik indiriminizi almak istiyorsanız şuraya bir indirim kodu bırakacağım. Bu kodla almak isteyenler, bu kodla yatırım yapmak isteyenler girer. Girdiği zaman da yüzde beşlik indirimini alabilir. Bu tür projeler çok yüksek marjda indirim yapamazlar. Kampanyayı sadece bu kadar yapabiliyorlar. Yani bundan daha fazlasını yapamazlar. Çünkü güveniyor abi projesine. Tamam mı? Yani adam projesine güveniyor. Ben diyor sadece yüzde beş verebilirim diyor. Yani ben senden daha fazla veremem diyor. Ve yatırım açısından da şöyle düşünülebilir. Yani Bicity Amerika'da bir şirket. Yani Amerika'da bir şirket olması zaten yatırımını baştan alması anlamına geliyor. Amerika'da olup da ben yatırım alamadım diyen kimse yok. Bakkalından berberine kadar herkes yatırım alabiliyor. Biz elimizden geldiği kadar bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani Amerika'da sen şunu size vaat etmiyorlar. Yani senin yatırdığın para şu kadar abi. Senin yatırdığın parayı ben coin'e atacağım, işte herkese dağıtacağım. Hayır abi, öyle bir şey yok. Bu proje yatırım alır. Projenin üstüne bir de dünyadan yatırım alır coin'le, bir de şirket olarak yatırım alır. Ve bu şirket belirli bir yerde düzlenir. Eğer şirketin geleceği varsa o yatırım çekilmez ve şirketle birlikte büyüyerek devam eder. Tesla gibi. Bakın OpenAI gibi. Bunlar mesela WorldCoin'e baktığınızda yüz milyar dolarlık bir değer görüyorsunuz. yüz milyar dolar olmasını tabii ki de isteriz. O ayrı konu. Ama bir milyar dolar da bu coin'in yüz x yapması çok olası. Bizim aslında anlatmaya çalıştığımız şey bu. Tabii ki de kendiniz bilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.